Neredesin aşkım? Neredesin? Saatlerdir seni arıyorum. Neredesin? O sesler ne? Kadın sesleri var orada. Vallahi kadın sesleri var. Bak, bak geldi. Neresi orası? Bak, bir de görüntü yapıyorsun bana ya. Görüntülü açsana. Aç görüntülü, aç görüntülü. Aa, kapattı. <gasps> Sezi. Bak bütün gün işte bu halde dolaşıyorsunuz. Değil mi? Kesin böylesiniz yani. Kız sonra bu adamlar sizi bırakmasın da ne yapsınlar? <laughs> İşte adamların canını böyle yiyip yiyip kaçırıyorsunuz. Sonra naz geri getir. Geri getiririm hayatım. Sen ben geri getirdikten sonra o adamı elinde tutabiliyor musun? Hayır. O zaman da yine naz bu adamı nasıl tutacağım elimde? Kız teknikleri anlatıyorum, taktikleri anlatıyorum. Özel danışmanlıklarda pıt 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 sana her şeyi öğretiyorum. Gene gönderiyorsun adamı. Gene kaçtı adam. Yapma bunları. Bak bunları yapma. Bunları yaptığın sürece bu adamlar kaçacak. Erkekler kızlara böyle davranıyorlar mı? Evet, bazı kıskanç erkekler de var. Kızlara böyle davranıyorlar ama genelde de kızlar yapıyor hayatım. Yapma bunları, bırak bu işleri. Çünkü öyle bir ritüel hazırladım ki sana. Söylüyorum. Onu kapsama alanına al ritüeli. O seni kapsama alanından çıkarmış olabilir. Çıkardığı gibi geri alacak. Çünkü biz zorla onu o güzel kapsama alanının içine alacağız hayatım. Sen hiç canını sıkma. Çünkü bunu şimdi bezdirdin. Yani adam kendinden artık nefret etti. Yani seninle olduğuna olacağına bin pişman oldu. Ama artık bundan sonra ona güzel enerjiler göndererek geri getirdikten sonra susacaksın, oturacaksın aşağı. Çünkü adamı artık kapsama alanının içine aldın ya. Bir tane üçgenin içine alacağız. Ondan sonra hiçbir yere gidemeyecek, çıkamayacak hayatım. İstese de zaten dışarı çıkmak isteği gelmeyecek adama. Çünkü onu sevgi üçgeninin içine alacağız. Çok güzel bir çalışma seni bekliyor. Ama öncesinde tabii ki kanalıma abone oluyorsun. Sonra geliyorsun, bildirimlerini açıyorsun, Instagram'a gelip beni takip ediyorsun. Bir de tabii ki videoyu sonuna kadar izleyip bak beğeni yapıyorsun. Bir de hayatım canlı yayınlar yapıyorum sana. Orada ne güzel canlı canlı ritüeller yapıyoruz, teknikler, taktikler veriyorum. İlişkilerinizin sorunlarını paylaşıyorsunuz. Ben de size orada kısa kısa çözümler üretiyorum. O yüzden geceleri hayatım. Gece gecelerde, yandım gecelerde. A a a.
Lütfen canlı yayınlarıma gel. Haydi bakalım o zaman çok güzel bir böyle meditasyonlu, aynı zamanda da zihinsel bir provayla bu gerçekliği kendimizde şimdi yaşatalım ve yaşattığın bu duygular senin gerçek duyguların haline gelsin ve gerçeğin haline gelsin. Haydi bakalım. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz ve kendine o en güzel anın tadını çıkarmak için izin ver. Birazdan o güzel ilişkin için harika bir çalışma yapıyor olacaksın. O yüzden tamamen kendini bana bırak. Gözlerimiz kapalı, ellerimiz dizlerimizin üzerinde ve burnundan derin bir nefes al. Ağzından üfleyerek ver. Al burnundan nefes. Ağzından ver. Bir kez daha. Şimdi hafif bir rahatlama hissediyorsun zihninde, bedeninde. Ve şimdi senden ricam bir üçgen hayal etmen. Bir kocaman üçgen hayal et. Bu sizin aşk üçgeniniz. Huzurunuz, sevginiz, tutkunuz, aşkınız yeniden sizin için o güzel enerjilerle geliyor olacak. Şimdi bu üçgeni hayal ettin. Bak gözümün önüne geldi şu anda. Bu üçgenin içine bir tarafa sen, bir tarafa sevgilin. Yerleştir. Onu zihninde canlandır ve hayal et. Üçgenin bir yerinde sen, bir yerinde o var. Ve şimdi üçgenin tam tepesinden aşağıya doğru akan aşk, sevgi ve sizi bir araya getirecek olan en güzel enerjisel titreşimli o müthiş frekanslar akıyor. Hisset bunları. Senin ve onun üzerine akan üçgenin tepe noktasından aşağıya doğru o güzel enerjiler üçgenin kenarlarına doğru yayıldı. Sizin üzerinize akarak ve şimdi üçgenin alt tarafından birleşti. Ve şimdi üçgenin içinde, bu aşk üçgeninizin içinde her ikinizin de enerjileri, o güzel aşk frekanslarınız birbirinize çarpıyor. Yukarı, aşağı, sağa, sola.
Ve bu üçgenin içinde bu güzel enerjiler varken istersen onun ellerini tutabilirsin. Onun enerjisiyle bir olmak için şimdi ellerini birbirine kavuştur. İkinizin elleri birbirine kenetlendi. Şimdi söyle ona. Onun ismini söyleyerek. X, sen benimsin, ben de seninim. Ve bizim birbirimize ait olan enerjilerimiz bir. Hadi benim enerjime doğru gel. Beni ara. Bana yaz ve bana geri dön. Bana geri dön. Tüm güzel enerjimle seni bekliyorum. Biliyorum. Sen de zaten gelmek istiyorsun. Hadi buna izinlisin. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Şimdi kenetli olan ellerinizin bu aşk üçgeninizin içinde o birbirinize tutkuyla ilk başlardaki gibi ilişkinizin en yoğun aşk ve sevgi duygularında olduğunuz andaki duygulardasınız. Ve sevgilin bu duyguları yeniden yaşamak için zaten geldi. Ona teşekkür et. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi bu aşk üçgeninin içindeki bu güzel saf sevgi frekanslarıyla birlikte olan halinizle istersen uyuyabilir, istersen gözlerini açabilirsin. Yani hayatım onu ne yaptık? O üçgenin içine sıkıştırdık, kapsama alanını aldık. Aldık mı? Aldık. Bundan sonra geldiğinde sevgilin o kapsama alanının içindeki en yoğun sevgi, aşk, tutku duygularıyla sana bağlı olacağı için hiçbir yere kaçamayacak. Çünkü o üçgenin hiçbir kenarı yok. Açılsın da o kapılar gitsin, çıksın gitsin. Tamam. Şimdi bu üçgen meselesini çok iyi kurgula. Yani zihninde çok iyi canlandır. İkinizi içine koy ve yaptığım her şeyi sadece beni dinleyerek de yapabilirsin. İçinden tekrar etmene gerek yok. Sadece onu, onu çağırırken ama kendi içindeki sesle onu seslen. Senin sesini tanıyacak çünkü. Benimkini tanımayabilir hayatım. Ondan sonra bir de senin enerjin de tabii gerekli. O yüzden kendini böyle bu meditasyona bırak bana, tamam mı? Muhteşem oldu bence. Çünkü ben de çok sizler adına böyle huzurla yaptım. Çok keyif aldım. Sen de keyif aldın. Umut ediyorum hayatım. Şimdi yapman gereken başka bir şey daha var. Nedir peki o? Tabii ki bu güzel kanalı bütün millete duyurmak hayatım. Hadi duyur bakalım.
Nazlı başlıyor. Pıt tıkla. Kız bir tane pıt ya. Parmağım yorulacak. Pıtlat. Pıtlat bak vallahi. Ben sana pıtlatırım. Instagram'a gel, beni takip et. Bir de canlı yayınlarımı takip etmeyi unutma. Çünkü orada birebir sana net çözümler üretiyorum hayatım. Toplu arkadaşlarını gel canlı yayınlara. Geceleri dedikodular, ne dedikodular ne dedikodular. Bir sürü hikayeler anlatıyorum size aynı zamanda. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, benimle böyle yüz yüze birebir aşkını, sevgilini konuşmak ve ilişkini sadece ikiniz baş başa kurtaralım istiyorsan telefon numaralarından bana ulaş ve birlikte o güzel seansları yapalım, olur mu? Seni çok seviyorum. Yorumlara kapsama alanına aldığın adamı, sevgilini, eşini, neyse artık dostunu, arkadaşını, her şeyi anlat. İlham ol. İlham ol. Başkaları da görsün senin bu güzel ritüellerdeki başarını. Tamam mı tatlışkalarım? Çok öpüyorum o halde. Görüşürüz. Bye bye.